Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet 84-88. Ve iz ehadna, bir zamanlar aldık. Mithaqakum, sizden söz. La tesfikune, dökmeyeceksiniz. Dima'ekum, kanlarınızı, birbirinizin kanını. Ve la tuhricune, ve çıkarmayacaksınız. Enfusekum, birbirinizi veya kendinizi. Min diyarikum, yurtlarınızda. Thümme, sonra ekrartum, ikrar ettiniz. Ve entüm, ve sizler teşhedûn, şahitlik de ediyorsunuz. Yine bir vakit biz sizden söz aldık. Birbirinizin kanını dökmeyeceksiniz ve birbirinizi yurtlarınıza çıkarmayacaksınız. Ve siz bunu kabul ettiniz. Ve buna şahit de oldunuz. Thümme, sonra entüm, sizler haulâi, öyle kimselersiniz ki taktulûne, öldürüyorsunuz enfusekum, kendinizi yani birbirinizi ve tuhricûne, ve çıkarıyorsunuz ferikan, grup, bir grup minkum, sizden min diyarihim, diyarlarında, yurtlarında tezaharune, yardımlaşıyorsunuz aleyhim, aleyhlerine bil ismi, günah ile vel udvan, ve düşmanlık ile ve in şayet ye'tukum, size gelirlerse usara, esir olarak tufaduhum, fidye alırsınız, fidye almaya kalkıyorsunuz. Ve huve, o muharramun, haram kılınmış aleykum, size. İhracuhum, çıkarmanız, çıkarılmaları. Efe tu'minune, iman mı ediyorsunuz yani mümin misiniz? Bir bazı, bir kısmı el kitap, kitap ve tekfurune, ve inkar ediyorsunuz bir bazı, bir kısmını. Fema ceza'u, Ne kazanırlar? Men yef'al, yapan kimse, kimseler. Zalike, böyle. Minkum, sizden. İlla, ancak hizyun, bir rezillik. Fil hayati, hayatta. Dünya, dünya hayatında. Ve yevme, ve gün el kıyame, kıyamet günü. Yuraddune, itilirler, sokulurlar. İlâ eşeddil azab, azabın en şiddetlisine. Ve mallahu, Allah değildir Celle ve Ala, bi gafilin, gafil, ta'melun, yaptığınız şeylerden. Sonra siz öyle kimselersiniz ki birbirinizi öldürüyor ve içinize bir grubu yurtlarında çıkarıyorsunuz. Aleyhlerinde günah ve düşmanlık üzere birleşiyor, yardımlaşıyorsunuz. Eğer onlar size esir olarak gelirlerse fidye almaya kalkıyorsunuz. Halbuki yurtlarından çıkarılmaları size haram kılınmış idi, haram değil miydi? Sizler kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Böyle yapanların akıbeti dünya hayatında bir zillet, rezillikten başka ve başkası değildir. Ve kıyamet gününde de azabın en şiddetlisine itilir. Allah yaptıklarınıza gafil değildir. Ulaike, işte bu kimseler. Ellezine, o kimselerdir ki işteru, satın almışlar. El hayate, hayat, ed dünya, dünya hayatını. Bil ahire, ahirete karşılık. Fela yuhaffafu, hafifletilmez anhum, onlardan. El azabu, azab, ve lahum, ve kendilerine, yani onlara yunsarun, yardım da edilmez. Bunlar ahireti dünya hayatına karşılık satan kimselerdir. Onun için bunların azabı hafifletilmez ve kendilerine yardım da edilmez. Ve lekad ateyna, yemin olsun ki biz verdik. Musa, Musa el kitap, kitabı ve kaffeyna, ve gönderdik. Min badi, ardında bir Resulü, Rasuller. Ve ateyna, biz verdik. İsa ibn Meryem'e, İsa İbni Meryem'e, yani Meryem'in oğlu İsa'ya el beyinat, beyineler, mucizeler. Ve eyyednahu, ve biz onu destekledik, kuvvetlendirdik. Bir ruhil kudüs, ruhul kudüs ile. Efe kullema caekum, ne zaman size gelse ve geldikçe Rasulun, Rasul yani peygamber, bima la tehva enfusekum, hoşlanmadınız bir emirle size geldiği zaman istekbertum, büyüklük taslarsınız, kafa tutarsınız. Ferikan, kimisine, feferikan kezzebtum, yani o gelen peygamberlerin kimine, yani işlerinde kimilerine kezzebtum, yalanladınız ve ferikan, kiminin de tektulun, öldürüyorsunuz, öldürürsünüz. Yemin olsun ki biz Musa'ya kitabı verdik, ardında bir takım nebiler gönderdik, rasuller gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile destekledik. Artık size hoşunuza gitmeyen bir emir ile peygamberler geldikçe her defasında onlara karşı büyüklük taslarsınız. Kibrinize dokunduğu için de kimine yalanlarsınız ve kimini de öldürürsünüz. Ve kalu, ve dediler ki kulubuna, kalplerimiz, bizim kalplerimiz gulfun, kılıflıdır. Bel, aksine öyle değil. La'anehumullah, Allah onlara lanetledi, lanet etti. Bi küfrihim, kafirlikleri sebebiyle. Fekalilen, pek de az ma yu'minun, iman ederler. Fekalilen ma, pek az yu'minun, iman ederler. Dediler ki kalplerimiz kılıflıdır. Aksine küfürleri sebebiyle Allah onları lanetledi. Onun için pek az iman ederler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.